Oğlum internet. Sen ne yapıyorsun internet? Aha Kira ile oynuyoruz. Aha Kiron Toşkin'le oynuyoruz. Açalım hemen, bol şans dileyelim. Kedimin adı Kira. Russian Blue. Aha Kira'yı nasıl yeneceğiz ya? Kıyamayız ki biz Kira'ya. Neyse. Bol şans dileyelim Kira'ya. Kira mezarlık mı oynuyorsun? Ne oynuyorsun? Of, ters, ters atak yapacağız. Çok güzel oldu bu. Çok güzel oldu bu. Yani o <clears throat> of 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 neler yapıyor. Oy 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 gitti oyun. Oyun gitti. Kira. Çok büyük hata yaptın Kira be. Şöyle bir durduralım bir daha. Kira çok büyük hata yaptın Kira. Bol şans. Ufak tefek hatalar böyle oyunlara mal oluyor. Yani oradan cadıyı neden o taraftan attığını bilmiyorum tabii ki de ama böyle bir şey beklemiyordum. Çok kısa sürdü bu arada. Yani bu oyunun bu kadar kısa sürmesi de benim için iyi değil. Sıradaki rakibimiz Tony Stark. Mataratas. Şöyle çok şey yapmayacağım ya. Yani biraz savunma yaparak oynamayı düşünüyorum artık. Hazır buralara gelmişken. Tamam da şimdi nasıl savunma yapacağız ki? Şöyle atalım. Elektroya ver canı. Aferin, tamam güzel. Tutmayacağım. O ne? Allah Allah. Niye öyle oldu? Kanka şunu bir öldür. Güzel. Güzel. Çok güzel. İyi oyundu. Harbi diyorum iyi oyundu. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Yanlış oynadı. Hala yanlış oynuyor. Ama benim niye sağda solda bin, bin üç yüz bin üç yüzden kalmış ki? Ya niye öyle oldu? Allah Allah.
Böyle olması lazımdı. İyi olmadı kanka. Şöyle oynayacağız. Şeyden kaynaklı öyle oynuyorum bu arada. Tutmayacağım salak adam niye öyle oynadı? Çok yanlış oynuyor adam. Adam çok yanlış oynuyor. Şöyle durduralım. Şimdi şöyle oynayalım. Güzel. Şöyle oynayalım. Oyunu bitirelim. Abi güzel oldu be. Ha, ne diyorsunuz? Çok güzel olmadı mı maç? Savaşı atalım. Güzel. Çok güzel ya. Gerçekten güzel maçtı. Varsayımlarla oynamayacaksınız bu oyunu. Yok adamda yıldırım var mı?
Çok trollüyorum be kardeşim.
Yok bilmem ne var. Oyna kardeşim, sana ne? Adamda yıldırım varsa var. Varsa atacak zaten ejderhana. Sen onu niye hesaplıyorsun ki? Yıldırım atmadık. Boş boşuna verdik maçı ya. Ah buyur. Bir de böyle salaklar denk geliyor. Allah'ım ya. Oğlum ben bu rakipleri çok kolay yeniyorum. Bu rakipler neden gelip gelip duruyor ben anlamadım ya. Bak hep aynı şeyler ama ya. Kardeşim sizin derdiniz ne? Niye sürekli aynı aynı? Ben de siz, bak bu rakibe karşı böyle çok kolay kazanıyorum, anladın mı? İstediğini yap yani. Tabii ki de kolay, şurayı kolay aldırmayalım da. Tamam al orayı hadi. Yani kolay alma. Biraz daha zorlan yani. Alma demiyoruz, al. Ben de burayı alacağım işte. Karşılıklı. Allah'tan Valkyrie'nin şeyi dönmedi ha. Evrimi. Ya oğlum kaç tanesine vurabileceksin ki? Kaç tanesine vurabileceksin? Hadi. İki tane falan, üç tane iyi gelir. İki tane üç tane iyi gelir. Hadi. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha çok güzel be. Aferin sana be kızım be. Bu iyi oldu işte. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Ee, evet. Tahmin ettim. Bunu böyle oynayacağım. Güzel kazandık. Güzel oldu güzel. Şöyle atalım da şey olsun. Ya sen söyle adını. Ne olsun? Adam bıraktı zaten ya. Neyse şöyle oynayalım ya. Kardeşim be. Niye böyle yapıyorsun? Saldırmasana işte. Ben de bırakacaktım oyunu ya. Neyse. Devam. İyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. Arada böyle bir es veriyoruz ama fena değil ya.
Hadi bakalım. Elden okları çıkarsak adam saçma salak bir kart atıp ok olduğunu görecek. Ne yapacağız ki o zaman? Buyur. Yani bu kartı beklemiyordum açıkçası ama yani şöyle bir bar- barbarları salalım. O ne? At ne alaka? Direkt şöyle indirelim. Şöyle. Ben de indirdim, o da indirdi. Olaya bak. Hadi ama hadi ejderha. Hadi kankam. Hele şükür. Hele şükür. Ya ikimize de sarmaşık oynuyoruz ya. Nasıl olacak bu iş? Acelemiz yok ya. Bir iki dakikaya bir gelelim de. Şöyle iki dakikadan sonra bir daha düştü mü bir dakikaya? Oradan yardır, yardıracağız. Kardeşim başla hadi. Allah başladı, adam affetmiyor, durmuyor. Var, sizce iksir golemi mi salsam mı ya? Çok iyi birikecek çünkü şeyler. Ne diyorsunuz? Değer yani, değmez mi salmaya? Neyi vardı ki adamın, hatırlamıyorum bile. Aa, bunu hatırlamıyorum işte. O da... Oğlum aynı anda durdurduk lan. Hadi. Bence iyiyiz ya. Hala iyiyiz. Bunu atması şöyle iyi oldu. Şuradan şunu saldık mı? Zaten hızlı oğlum. Niye bu kadar şey yapıyorsun? Güzel. İyi bari ya. O... Hadi oğlum hızlan artık. Dondurursa dondursun ya. üç tane dondurabilecek zaten, fazla donduramayacak ki. Aynen öyle. Güzel. Çok güzel. Gayet iyi gidiyoruz. Bırak lan bebek. Güzel oldu bu. Şöyle indirelim. Orayla uğraşsın. Biz soldan atak yapıp bitirelim oyunu ya. Ne diyorsunuz? Bitirebilir miyiz? yirmi iki saniye diyor. Bilmiyorum ki biter mi bitmez mi? Bitecek gibi. Ne diyorsunuz? Vallahi bitti lan. Vay anasını be. Vay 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 vay. Güzel güzel. Güzel güzel. Çok güzel. Harbiden güzel yani. İlerleyemediğimiz destemize Valkyrie aldık. Abi bu çünkü mezarlık falan filan fena lan. Oğlum bu mezarlık ne olmuş böyle? Destesini değiştirmişler. Durduramıyorsun abi. Adam çok saçma yani.
Bak. Yani hep böyle rakipler geliyor ha bu arada. Yaramaz oynuyorlar sürekli. Haydi be. Ah be, yanlış yere vuruyor. Neyse aldık. Burayı aldık. Atsın bakalım ne atacak. Oraya o topu atarsa oraya kuleyi. Sen oraya direkt indireceğiz ki. Şöyle oynayacağım ya. Aynen. Basit olsun, kolay olsun, bizim olsun. Ya sabaha kadar oynasak kardeşim o madenciyle sen o iki dakikayı falan yetiştiremeyeceksin. Onu geç. Bak o iki dakika falan yetişmez yani. Onu geç kardeşim. Boş ver şimdi onu. Öyle oynamayı falan bırak. <clears throat> Ya şaka yapmıyorum yani. Öyle oynanmaz bu oyun. Bak diyorum ki sabaha kadar oynasan hiçbir şey yapamazsın diyorum. Hala devam ediyor ya. Oyun bitti oğlum. Sen bu kuleyi verdikten sonra bu oyunu döndüremezsin artık. Niye anlamıyor bu, anlamıyorum ya. Kanka sarmaşık denen bir şey var. Ya öyle bir dünya yok, sen salak mısın? Hala niye oynuyorsun gerizekalı? Gerizekalı! Kafa yok ki. Bak nereye attı salak. Oğlum ben bunu indireceğim ya. Ben bunu bırakmayacağım kanka. Ben bunun ağzına yüzüne yapıştıracağım. Ben bunu bırakmayacağım abi. Tav oldum birader ya. Harbi diyorum, sinirim bozdu. Oh ne güzel vuruyorum, görüyor musun? Ya iki saattir tutuyorum seni burada ama anlamıyorsun ki kardeşim. İki saattir durduruyorum seni burada. Ne oldu? Ne oldu, ne oldu? Lan niye oynuyorsun oğlum? Sabaha kadar oynasan sana da bana bir şey yapamayacağını söylüyorum sana. Belli değil mi yani? O desteğiyle belli değil miydi senin hiçbir şey yapamayacağın? Boşuna zaman harcıyorsun ya. Gittin kule zaten o kuleyi verdikten sonra boşuna saldırıyorsun abi. Madenciyle sabaha kadar uğraşacaksın oğlum. Bol şans Wolf. Teşekkür ederim kardeşim. Ne yapıyorsun Wolf? O ne öyle?
Abi ne oynayalım şimdi biz? Şimdi öne atsak olmuyor. Arkaya atalım en iyisi değil mi? Bir tane şuna salalım. Şöyle. Oo gitti. Neyse yapacak bir şey yok. Var lan yapacak bir şey nasıl yok? Hayda o ne alaka lan? Güzel. Sarmaşık. Haydi. O da sarmaşık attı. İyiyiz. Of tam zamanında be. Zamanlamaya bak. Vay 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 vay. Zamanlamaya bak. Şuraya hemen şunu atalım. Buraya vur. Buraya vur. Dön. Çok güzel bırak maçı. Maçı sattın kanka. Kanka maçı sattın kanka. Taktik oğlum bu taktik. Bu taktik işte. Bak bu taktik. Wolf. Oğlum bu ne ya? üç bininci falan olmuş adam ya. Oğlum nasıl rakipler geliyor lan? Çok sıkıntılı ya. Çıkamıyorsun, iniyor, iniyorsun, iniyorsun, çıkıyorsun falan çok karışık. Geçenki maçı pisi pisine gittik verdik ya. Valkyrie evrimi çok iyi de abi döndürene kadar sıkıntı ya. Al işte ya. Şimdi ne yapacağız? Sen buraya atacağız. Adam bir de neyse. Oğlum dört taneyi nasıl? O tarafa vuracak değil mi bu salak? <laughs> Aynen. İstediğimi yaptı vallahi, o tarafa vurdu. Abi atalım ne olur ne olmaz. Belki bir şey olur ya. Ha? Of oldu vallahi oldu. Oldu oldu çok güzel oldu. Oğlum kazandık mı tam kazanıyoruz yalnız ha. Yani öyle böyle değil. Bırak. İksir golemine vur. İksir golemine vur hadi. Bırak orayı. Oğlum iksir golemine vursana. Çakal. Çok güzel kazandık ya. Oğlum kazandığımız maçlar efsane değil mi ya?